Canlı performans. yirmi Ekim iki bin yirmi beş. bir milyarda bir. yirmi Ekim iki bin yirmi beş canlı. bir milyarda bir gururla sunar. Beni yaktın ay kız, ay kız ateşe. Beni yaktın ay kız, ay kız ateşe. Ağlamaksız her zaman beni ateşe atacaksın. Beni sevdiğini söyle, bezm için doldur eşkin, şerbet kimin ver içim. Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Çağırıram gel, aralarda kalırsan beni incitme. Yalvarırım yar beni atma, terk etme. Atacaksın beni sevdiğini söyle, bezm için doldur eşkin, şerbet kimin ver içim. Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Söyle söyle bize böyle ne oldu yar? Ferda Güneş. Gerçek ismi Meliha Demirel. Hayatta tek taptığım kişi. Her daim iç içeydik sevgimiz. Her daim.
Gözüm yolda kaldı, kaldı. Ay güzel. Gözüm yolda kaldı, kaldı. Ay güzel. Baharı geçti, yapraklar oldu bazen. Yollarına baka baka kaldı gözlerim. Sende vardır yüreğimdeki sözlerim. Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Yalvarırım gel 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 gel, haralarda kanırsan beni incitme. Yalvarırım yar beni atma, terk etme. Atacaksan beni sevdiğini söyle, bezm için doldur eşkin şerbet gibi ver içim. Söyle söyle sana böyle ne oldu yar? Söyle söyle bize böyle ne oldu yar? Söyle söyle bize böyle ne oldu yar?